Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Berkejuan.
Ben Yaren.
Bugün yanımda Yaren Alaca var. Yaren'le hiç böyle baş başa bir videomuz yoktu. Ben dedim ki Yaren gel bir akım videosu izleyelim seninle. Sen de yorumla, ben de senin yorumlarını çok merak ediyorum dedim ve Yaren de geldi.
Ben de koşa koşa geldim.
Öncelikle Cem'e de olduğu gibi sana da bir kolonya vereyim. Biliyorsun ki korona var. Koronadan korunuyoruz.
Ama benim ellerim zaten...
Neydi?
Bak.
Evet.
Ben zaten korona olmuşum, tövbe estağfurullah.
Üstümüzdeki tişörtleri de Yaren yaptı. Şuradan veya şuradan çıkan şeylerden izleyebilirsiniz Yaren videosunu.
Kanalıma gidebilirsin.
Evet. Şimdi Cemre'ye de bir hediyem vardı. Sana da bugün bir hediyem var. Bunu takabilirsin.
Takayım. Bunu takınca ne olacak ki?
Bir şey olmayacak. Öyle duracak işte. Ondan buradan izliyormuşsun gibi düşün.
Tamam.
O zaman şimdi videoya geçelim. Bu akım biliyorsun zaten. Kendi işe bakımı.
Evet, ben de çekmiştim.
Heh.
Size de zorla çektiriyordum. Arkadaşlar gittim 7 tane 6 tane lollipop aldım eve çeksinler diye.
Evet, doğru söylüyorsun.
Hatta bunu zar zor kaldırdım. Sonra üşendi gitti aldı lollipopu yedi.
Başını yaptım. Diğerini değişimini yapmamıştım.
Hepsi aldılar lollipopların, yediler oturdular evde.
Evet. Şimdi başlıyorum.
Başla.
Gacıyla başlıyoruz.
Ya zaten ne varsa Hintlilerde var bence.
Bu Hintli mi?
Evet. Ben zaten ilk bunu da görmüştüm.
Evet, olabilir. Bu şeyi sen yapabiliyor musun? Ağır çekim yapıp sonradan hızlı olup tekrar ağır çekim.
Geçişi mi? Evet. Birçok videomda var zaten.
Evet, güzel yapmış bence.
Ama ben zaten Hintlerin videolarını genellikle beğeniyorum. Gerçekten çok güzel içerikler yapıyorlar. Bir tane hatta erkek var, biliyor musun?
Hardik.
Hardik. Bak biliyor. <laughs>
Biliyorum, biraz uyuzum da ona.
Niye? <laughs> Çok yakışıklı diye mi?
Bilmiyorum. Yok, ondan değil.
Neden?
Yakışıklıya yakışıklı derim de bazı videolarında bence yakışıklı değil. Neyse, bu ablamıza geçiyorum.
Hı. Çok değişeceğini düşünmüyorum. Bu ne? O kız lens ama.
Gözleri sana benziyor biraz. Lens mi onun gözleri?
Evet. O kadın o kadın değil ki. O kadının gözleri mavi değildi ki.
He.
Mavi miydi? Değildi.
Bilmiyorum ki.
O burnuna taktığı şey ne öyle?
Hızma. Senin de bir aralar delikti.
Ama baksana burnu yamulmuş.
Onun buradan delik, senin buradan delikti değil mi?
Ama o septum olması. Senin de delikti.
Evet, benim de delikti.
Evet.
Evet arkadaşlar, benim de buram delikti.
Ama bak makyajın gücünü görüyor musun?
Görüyorum ben hala bence güzel değil.
Yani diğerine göre güzel bence. <laughs> Sence? Diğer haline göre.
Evet. Diğer haline göre güzel.
<laughs> Yani. Onu söyleyeyim.
10 üzerinden kaç veriyorsun buna?
Buna 8 veriyorum ya.
Tamam, bir öncekine kaç vermiştin?
10. Onun geçişi de diğerleri de çok iyiydi.
Tamam, evet, o güzeldi, harbiden güzeldi. Bu kız kim ya?
Aa, bu kim ya?
Bu kız kim ya?
Ben tanımıyorum.
Düştüm. Buna kaç veriyorsun?
Onu tabii ki de ben o kadar uğraştım ve çektim. Bence de çok güzel yapmışım. Oh canıma değsin. Ben size dedim ki hep beraber çekelim. TikTok'u sağlayalım dedim. Tek başıma yaptım ben sonra.
Ben yaptım da o kafadan geçmedi işte o şey.
Geçti geçti.
Yok geçmedi işte. Geçse de yapardım.
Yok. Yok.
Lollipop'u yedim ben sonradan. Tutulmuşum, lollipop'u yemişim.
Üşendiği için.
Biraz.
Üşendiği için gitti lollipop'unu yedi sonra.
Evet. Evet. Bak ben de hamurum arkadaşlar, görüyorsunuz. Günde 5 saat benim mıncıklıyor böyle. Hamur gibi, slime gibi oynuyor benimle.
Ama ne yapayım, çok yumuşak. Herkes.
Herkes.
Everybody, everybody humans.
Everybody. Yarın bir de ofis içerisinde böyle gün içerisinde 5-6 kere İngilizce konuşması var. Ha ha diye böyle geziniyor yani. Geçiyorum bu gacıyı da.
Evet. Beğendin mi? Onun üzerinden kaç veriyorsun?
Beğendim. 10 üzerinden 10 veriyorum.
Hı, tamam o zaman.
Şimdi Ceren Yaldız.
Evet.
Bakalım Ceren nasıl yaptı?
Biri gerekiyor buraya.
<laughs> Ne?
<laughs> O saç için. O saçı çok seven biri var.
Ha evet.
<laughs>
Evet onu.
Çok güzel olmuş bence Ceren'inki de.
Evet bence de çok güzel olmuş.
Yani çok I like it yani.
Ceren'in videolarını geçen videolarda izlemediğim için bana kızmıştınız. Bu sefer özenerek bözünerek seçtim Ceren'in videosunu. Buradan da Ceren Yaldız'a selamlar.
Benim için mi seçtin yoksa?
Yo, normal Ceren'i sevdiğim için seçtim.
Hı, tamam.
Geçiyorum. Bunu sen seçtin. Bu kızı sen seçtin.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kaç bin like almış biliyor musun? 299 bin.
Ceren'e kaç vermiştin 10 üzerinden?
10.
Evet, ben de 10 üzerinden 10 veriyorum. 10 üzerinden 11 veriyorum ben. Bunu sen niye seçtin? <laughs> Bunu sen niye seçtin? Bana bir söyle bunu niye seçtiğini.
Bilmiyorum ki, farklılık olsun dedim. Ben bir sürü farklı videolar ekledim zaten. Oraya çok hoşuna gideceğini düşündüm.
Bu yabancı ablamızı izliyoruz o zaman.
Abla değil ki bu.
Lizzie alt tire 543. Goji'ye bak.
Joker'in karı versiyonu olmuş bu birazcık. Parangacı versiyonu.
Ne yapıyor bu?
Bu ne yapıyor biliyor musun? Akım yapmış kendi çapında. Ama ben bu videonun hala 300 bin like aldığını, nasıl aldığını hala anlamadım ya.
Senin kaç tane kaldı?
270 bin ya.
O daha çok almış.
Of ya.
Ben o kadına 10 üzerinden 3 veriyorum.
Ay biri var sandım. Şöyle şuraya baktım, biri var sandım. Çok korktum. Kameradan orayı kesersin görürsün.
Tamam.
Ben de buna kaç verdim biliyor musun?
<laughs> Evet bu.
10 üzerinden 1 verdim tabii ki de. Beni geçemez o kadar tipsizlikle. Yani videonun tipsizliğiyle asla gidiş görünüşüne hiçbir şey söylemedim.
Ya.
Yemin ederim.
Tamam, bir şey demedim ki ben zaten.
Ya ne demek ya?
O zaman bu kardeşimize geçiyorum.
Evet. Tuvalet kağıdı. Tuvalet
Yok, tuvalet şeyi deniyor ona. Bu ne lan? Klozet, klozet. Klozet.
Klozetin neyi? Kapağı.
Klozetin kapağı.
Düşünsene.
Klozet.
Aynı bu şekilde gidiyorsun klozetin kapağını sökmeye. Annen ne derse annen seni görürse?
Hı. Oğlum senin bu halin ne der bana. Ben derim ki akım yapıyorum anne.
O zaman başlat bakalım nasıl bir şeymiş.
Başlatıyorum. Şimdi diyeceksin ki sana benziyor, sonra ben de balyozu böyle vuracağım böyle.
Yüzünde bir şey var bunun. Güzel yapmış ama <laughs> saçma yapmış biraz. Yani yaratıcı da.
Ama güzel, yaratıcı yani. Ben 10 üzerinden 8 verebilirim.
Ben 10 üzerinden 5 veriyorum yarı yarıya. Değişik bir şey yani.
Okey.
Ve beklemediğim ve saçma biraz sanki ayıp. Yani sonuç olarak sıçıyorsun oraya.
Yok be.
Bir yaparız buraya.
Geçiyorum.
<laughs> Geç bence.
Bu arada Kuzey Kore lideri Kim Jong-un hayatını kaybetmiş.
Kim?
Buradan başsağlığı dileyelim.
Başımız sağ olsun.
Kim kaybetmiş? Ben duyamıyorum.
Kuzey Kore'nin lideri Kim Jong-un. Vardı yani sen kesin bunu asın bunu diyen var ya.
O tombiş olan adam. Tombiş olan.
Ha, vallahi ölmüş.
Ne diyorsun ya? Allah rahmet eylesin.
Neyden, koronadan mı?
Bilmiyorum ki.
Normalde mi düşmüş diye mi bakacaktım?
Bu videoyu kesiyoruz burada arkadaşlar. Güzel bak, burada bir ip girdi.
Aynen.
Devam ediyorum.
Hı. Oo!
Bu Lili'yi sen seçtin, gördüm.
Evet ben seçtim. Farklı.
Ben bir 10 tane falan seçtim. Dedim ki geri kalanı da al Yaren sen seç dedim. O Lili'leri seçmiş. Burada daha demin bir tane karıncalı marıncalı bir şey seçmişti. Onu çıkarttım tabii ki.
Neden?
O neydi?
Bilmiyorum ki. Öylesine kaydettim öyle. Değişik bir şey olsun dedim.
Tamam, Lili'ye geçiyorum o zaman.
Ama bu çok tatlı. Tilki mi bu, ne böyle?
Köpek köpek. Ne tilkisi?
Ama farklı bir köpek bu.
Evet, cinsi farklı.
İstiyorum, bana alır mısın onu?
Alırım hemen. Korona bitsin hemen alalım.
Ağza bak! Aa! Uf.
Gayet başarılı.
Bizim bunu beklemiyordum.
Çok iyi. Vallahi çok iyi lan ben. Hiçbir köpek böyle durmaz. Vallahi durmaz ya. Yemin ediyorum durmaz. Baksana aslana benzemiş. Kafasına şapka falan takmışlar.
Ama çok tatlı değil mi?
Evet.
Benim de böyle köpeğim olsa ben de ona öyle şeyler yaparım ama yok, ama alırsan olur.
Tamam, alacağım.
Söz ver.
Vallahi alacağım, söz.
Doğum günüm ne zaman benim?
Dur bir saniye. Doğum günün ne zaman senin? 27 Ağustos. Ay 27 Mayıs. 26 Mayıs. 25 Mayıs. 24 Mayıs. 23 Mayıs. Mayıs'ın 16'sı mı?
Hayır.
17 Mayıs.
Hayır.
24 Mayıs.
Hayır.
23 Mayıs.
Hayır.
21 Mayıs.
Hayır.
28 Mayıs.
Hayır.
29 Mayıs.
Evet. Allah senin belanı vermesin ya.
Ya. Benimki de 8 Haziran.
7 Haziran.
Kimlikte 8 yazıyor ama. Evet ya, bunu kimse bilmiyordu.
Onu ben bilmiyordum. Yani tamam, ben anladım. Benim doğum günüm ne zaman şimdi?
29 Mayıs.
Yani 29 Mayıs'ta sen bana ne alıyorsun?
Köpek alıyorum.
Söz mü?
Söz. Ama korona biterse.
Of ya, biter biter.
Korona veretta. Tamam geçiyorum. Köpekçiye kaç verdin?
Karana verelim.
10 üzerinden 10 verdin.
10 üzerinden o 100 verdim.
Yüzde kesin. Evet.
Ben ondan 29 Mayıs'ta istiyorum.
Bence de öyle. Çok tatlı.
Bu arada söz verdim, ciddi olarak söylüyorum bunu sana. Onu alacaksın bana.
Tamam alacağım. Köpek alacağım ama başka hiçbir şey yapmam. Getireceğim böyle, vereceğim elinde böyle köpeği.
Tamam.
Aa ne oldu öyle?
İkizi. Çok değişik bir video olmuş.
10 üzerinden 10 veriyorum.
O üzerinden 6 veriyorum. Değişik değişik hareketler.
Neden 6 veriyorsun?
Değişik değişik hareketler yapmışlar. Ben beğenmedim.
He tamam. He tamam o zaman.
Don't like çünkü.
Ben 10 üzerinden 10 veriyorum. Çok güzeldiniz ablalarım. Geçiyorum buna. zt.cansu. Bu baya baya like almış yalnız bu video.
O kadın beni engellemiş ya. Beni engellemiş.
Beğendin mi? Bence bir fark yoktu. Kadın hikayeleri de güzel yani. Değil mi?
Hiçbir şey yapmadı ki, saçlarını yaptı sadece.
Bir de ruj falan sürdü.
Aa.
Evet, ben dikkat ettim. Ha, nasıl izliyorsun videoyu Yaren ya?
Ama sadece yüzüne baktım ve ben rujunu harbiden fark etmedim ya.
Evet, ruj sürmüş. Sadece ruj sürüp ve saçlarını yaptı.
Böyle böyle yapmış, onu anladım. Böyle girip çıkarmaya neden kalıyor ki ne?
He?
Ne? Diyorum ki hani videonun asıl akımın şey olması bu şekilde.
Evet, o ne yapmış? Ha, girip çıkartmış mı? He, tamam. Tamam. Tamam Yaren. Tamam.
Boş ver, boş ver.
Tamam, geçiyoruz. Bir tane yabancı bir kardeşimiz. Hayda.
Ne oldu?
Niye, nasıl o kadar değişti? Peruk değil mi?
Yok, peruk değil, kendi saçı.
Peruk be.
Manyak mısın? Onun kendi saçı, ben onu takip ediyorum zaten.
Vallahi peruk.
O Türk aslında, biliyor musun?
Peruk peruk. Peruk peruk. Harbi mi?
Hı hı. Ama başka yerde yaşıyor.
Aa.
İsmi Ayla. Evet.
İyi, güzel. Şimdi öbür şeye geçiyoruz. TikToker'ımıza. Güzel yapmış.
Güzel olmuş yine.
10 üzerinden 10 veriyorum.
Benim göbeğim mi gözüktü az önce?
Ne oldu?
Tamam.
Göbeği mi var senin?
Yo.
Ne yo?
Yok göbeğim benim.
Karantinada yiyor yiyor arkadaşlar. Evin içerisinde sabahtan akşama kadar yatıyor. Sonra tek göbeğim mi çıktı?
Ben mi yapıyorum?
Evet.
Sen de yapıyorsun.
Ben kilo aldığımı kabul ediyorum zaten.
Ben de kabul ediyorum ama göbeğim çıkması zoruma gidiyor.
Bu ne yapmış?
Yani bence Tuğçe'nin videosu güzel olmuş ama ben kişilik olarak sevmediğim için videoda 10 üzerinden 0 veriyorum.
Şu an videoyu eleştiriyoruz burada. Kişiliği eleştirmiyoruz.
Tamam mı?
Videosuna kaç veriyorsun? Boş ver kişiliği.
Kişi
Burası magazin kanalı değil. Ben ortalığı karıştırmam. Sen videoyu yorumla.
videoyu yorumlayayım, 10 üzerinden 1.
Bu arada Tuğçe seni gerçekten Yaren sevmiyormuş, haberin olsun.
Evet, sevmiyorum.
Evet.
Onu zaten yazdım ben. Sevmiyorum seni diye.
Tamam, bu kadar açık olma, sus. Sus, yorumlara yazacaklar şimdi. Ben magazin kanalı değilim arkadaşlar. Benden hiçbir şey bulamazsınız, göremezsiniz.
Bence ne yap biliyor musun?
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bugünkü konuğum Yaren Alaca'ydı.
Evet.
Yaren'le videoları eleştirdik ve 10 üzerinden puanlar verdik. Ben çoğu kişiye 10 üzerinden 8 ile 10 arası puanlar verdim. Yaren
Ben bir kişiye 10 üzerinden 1 verdim. O da kişiliksiz olduğu için de.
evet, birkaç kişiyle problemi vardı arkadaşın, o sebepten dolayı 10 üzerinden 1000 veriyor.
Vallahi benim kimseyle problemim yok ya.
Ya problemi yok da sevmiyormuş kişilik üzeri kişilik olarak sevmediği için öyle bir şey vermiş. 10 üzerinden 1000 vermiş.
O zaman al.
Teşekkür ederim. Videonun kapanışında da Yaren bana kolonya hediye ediyor. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Aşağıdan Instagram hesaplarımızı takip etmeyi, kanalıma ve kanalına abone olmayı unutmayın.
Buradan da benim kanalımı da bulabilirsiniz.
Bir sonraki akım videosu hangisinin gelmesini istiyorsanız ve yanımda kimin olmasını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.